Benzine zam geldi diye not aldırmışım Seda'ya. Benzine zam geldiyse uzun zamandır şunu vermiyorduk. Sevgili yönetmenim bunu bir versin artık. Evet, hep beraber göz ucu yapmadan gazetelere şu, evet, içimiz ferahladı. Ver.
Guli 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 ham zam zam ahafi ahafi guli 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 ham zam zam aham zam zam aham zam zam guli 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 ham zam zam aham zam zam aham zam zam guli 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 ham zam zam ahafi ahafi guli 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 ham zam zam ahafi ahafi guli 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 ham zam zam.
Bir daha.
Aham zam zam aham zam zam guli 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 ham zam zam aham zam zam aham zam zam guli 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 ham zam zam ahafi ahafi guli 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 ham zam zam ahafi ahafi guli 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 ham zam zam aham zam zam aham zam zam guli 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 ham zam zam aham zam zam aham zam zam guli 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 ham zam zam ahafi ahafi guli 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 ham zam zam ahafi ahafi guli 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 ham zam zam.
Evet, zam haberi, daha doğrusu birkaç gün önce motorine indirim var diye e, haber yapmıştık, söylemiştik. Birkaç kuruş indirim, birkaç kuruş da zam geldiği zaman. İndirim için henüz herhangi bir şarkı çalışmamız olmadı ama önümüzdeki günlerde zam zam zam, onun yerine de artık bulabilirsek başka bir geçişle, başka bir sözle, başka bir temayla e, ya da bir e, müzik parçasından küçük bir alıntıyla ifade edebiliriz. Çünkü biz ne yapıyoruz? Bütün bunları kullanmasını çok seviyoruz.